Bizi izliyorlar şimdi. Geride kalanlar ne yapacaklar diye. Hadi toparlanın. Ömer, bize sağlam bir ejder lazım.
Kapalı garajdan bir tane alırım abi.
Ömer, on iki onda yedi top takılı olsun, acele et.
Ece. Ece. Kaya! Ece. Allah'ım ne olur.
Turan abi!
Kaya!
Baba!
Kızım. Bir tanem kuzum. Bir yerine bir şey oldu mu?
Hayır.
Ha? Allah razı olsun kardeşim.
Başkan eli silah tutan herkes ikinci garaja bekliyor. Ne varsa kim varsa topla git. Hadi. Emredersin. Haydi.
Sen de bir şey var mı?
Ece nasıl? Sen iyi misin?
Sinan nerede? Evet. Sivilleri lojmanlara yerleştirin. Güvenli olanlara. Tamam.
Tamam.